Kanat çırpmıyor sevdiklerine, inanmış yalan bildiklerine, kalem çekmiş can dediklerine, selamı kesmiş İzmir kuşları. Dünya imtihan, kullar yanılır, amellerimiz mahşere kalır, tebessüm bile gönlümü alır, selamı kesmiş İzmir kuşları. Sabah olunca nasip dağılır, bahar gelince neşe saçılır, İnsan görünce nasıl sarılır, selamı kesmiş İzmir kuşları. Sevgi hoşgörü biçilmiş kaftan, arayan soran olur etraftan, kapın çalınmaz çıkarsan saftan, selamı kesmiş İzmir kuşları. Sakınmalıdır insan sözünü, bazen hırs bürür çeker gözünü, silip atamaz asla özünü, selamı kesmiş İzmir kuşları.